Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kümenak bağlamasıdır. Ev içindeki uğursuzluğu, huzursuzluğu ortadan kaldıran bir bağlamadır. Bu işlem 61 ayetle yazılır, kümemakla devam eder. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne adınızı yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar aracılığıyla ekran görüntüsü alıp çıkartıyorsunuz ve evinizde yüksek bir yerde saklıyorsunuz. 25 gün içinde eviniz içindeki olumsuzlukların hepsi ortadan kalkacaktır. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Çocuklarınız bilgisayarın karşısında çok fazla zaman geçiriyorsa onu ondan koparabilmek için yapılacak olan bir işlemdir bu. Adını, doğum tarihini ve anne ismini nokta koyduğum yerlere yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde her şey güzel olacaktır. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.